Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size arkadaşımın realmini açıklayacağım ve oradan da ona teşekkür ediyorum bu realmi açtığı için. Eee, yoksa ne olurdu bilmiyorum. Ve özellikle bir, bu mod için. Mesela benim bir tane e, e, bir tane bak, bakın o kartı görüyor musunuz? Orada bir şifre yazıyor arkadaşlar. Ama dokunmayacağım. Çünkü göster göstermek istemiyorum. Çünkü yani siz göre arkadaşlarım falan izlerse bunu e, videomu görebilir ve kapımı falan açmaya çalışabilir. Şimdi bak bakın bunda bir tane şifre giriyorsunuz, yani sayılı bir şifre. Ben de bir tane şifre girdim arkadaşlar. Envanterinde durduğu sürece açabiliyorsunuz kapıyı. Mesela böyle açılmıyor. Ama böyle açabiliyorsunuz arkadaşlar, böyle çok iyi. Ve bir tek siz açabiliyorsunuz. Ve ve, ve e, Ömer dedi ki e, bir, bir her başkanı seçilir, e, e, şey çark çevireceğiz. E, e, kim kim çıkarsa e, başkan seçilir demişti. Ve ben çıktım. Yani ben başkanım şu an arkadaşlar. Yani istediğim her şeyi yapabilirim yani bazı şeyleri abart abartmazsak. Ve mesela şunu göstereyim size arkadaşlar. Bak, bakın. Buradan basılı tuttuğumuzda evet oda, odamızı falan görebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir mod. Yani buradan da belediye binasını görebiliyoruz arkadaşlar. Böyle işte. Burası mesela o bedrock yer hapishane. Burası da böyle hani böyle bazen böyle anons falan yapıyorlar ya, orası. İşte. Tamam. Arkadaşlar bunu da da mesela göstereceğim ne olduğunu. Mesela ben, ben şey kasıyordum. Ee, bakın. Bugün ben birazcık iksir kastım. Çünkü bir tane aslında benim evim vardı. Orayı ner birisi orayı kırmış. Ondan intikam almak için savaşta falan bu iksirleri kastım mesela. Sıçrama yani sürat iksiri, ee, anında sağlık, ee, ateşe dayanıklılık sekiz dakika ve e, kuvvet iksiri e, bir buçuk dakika. Bunları kastım arkadaşlar. Yani, evet, bunu gördüğünüzde birazcık hile yaptım falan diyeceksiniz ama yine de Bakın. Bakın bende bir tek ejderha yumurtası var. Ben kastım arkadaşlar bunu. Ee, gerçekten. Ve Elytra da var. Kırmızı güç, Elytra. Havai fişek falan var yani. Ee, wind, wind charge'lar falan var. Ee, bu da minnoş özel mace. Yani e, bu büyüler var. Ve bu bunu arkadaşlar canı gitmesin diye ben bunu kullanmıyorum. Ben elmas set kullanıyorum. Ve ben, bu, bu benim logom, logom arkadaşlar yani. Bu ım, kalkan. Um, bunu logom yaptım arkadaşlar. Bence iyi. Neyse. O zaman birazcık dışarıyı falan göstereceğim size arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. O, o Steve ne derseniz o Herobrine arkadaşlar. Kim yaptı <laughs> derseniz ben yaptım. Biraz komik. Şey yani neden size söyledim hiç bilmiyorum. Keşke söylemeyeyim. Ee, bunda arkadaş, arkadaşım yaptı arkadaşlar. Ee, takım arkadaşım yani daha doğrusu. Cihan diye. Ee, hangisi daha komik yorumlarda yazın arkadaşlar. Ee, öyle işte mesela belediye binası gördünüz zaten. Ee, ve ee, nerede unuttum ya. Kaan'ın evini falan gösterecektim de boş verin. Öyle işte böyle bir em. Tamam, nasıl başkan olduğumu anlatayım size. Chart'ta um, şey vardı, Kaan vardı. Kaan'ı biliyor, bilirsiniz zaten. Um, Cihan vardı, Ömer vardı, Eren diye bir arkadaşım var arkadaşlar. O da vardı. Ve um, Lucas diye bir kuzenim var. İlk videomdan bilirsiniz. Onlar va- vardı arkadaşlar. Arkadaşlar um, çevirdi. Um, um, ilk kim elendi galiba? İlk Lucas elendi galiba. El, um, ilk çıkan kişi eğleniyor. Öyle yaptık. Sonra um, şey elen, elendi. Um, galiba um, bir dakika. Kaan elendi diye biliyorum sonra. Sonra Ömer elendi. Sonra Eren'le biz finale kaldık ve e, um, Eren elendi ve ben be, başkan seçildim. Ve mesela böyle admin X diye bir şey var mesela. O X'le arkadaşlar e, e, şey yap, yapılıyor. E, Ee, o o o aksi mesela bir kilitli kapılar var. Anlattım size videonun başında arkadaşlar. Onları açmaya sağlıyor. Ee, mesela kırabiliyorsun bu kapıyı ama yani burası Can'ın evi olduğu için yapmak istemiyorum.
Geçen gün dedim ki buna bundan
İşte böyle bir an yani.
sahilde dedi bir
O ses nereden geliyor bilmiyorum ama neyse, önemli değil.
bir profesör dedi yer açmış muayenehane.
Um,
Sana dedi randevu aldım, oraya git, adam dedi çok şey bilinen işte bir sürü arkadaşı geliyor falan filan.
işte böyle. Ve yani evimi patlatan arkadaşlar bakın, onların böyle bir dükkanı vardı.
Adama şeyi ömrü bilmem ne.
Ee, şur şuralarda böyle netherite, e, mace fa netherite falan satıyorlardı.
Güzel muayenehane bir İstanbul'da hoşuma gitti.
Bazen mace ve elytra da satıyorlardı.
Görüntü bir yer yapmış adam. Görüntü
Oralara her ki her birisi çalmış arkadaşlar.
Ben soyunuyorum. Adam öyle dedi ki ya ben dedim bundan dört sene evvel Medikal Park'a gittim.
Ee,
Orada benim profesör vardı. O bakmıştı falan dedim. Dedi ki orada dedi zaten meslektaşlar olmadı Aynı adama gitmişiz.
e, şey işte öyle.
Allah. Olaya bak ya. Aynı adam.
Gelince tanımadınız mı yani?
Nereden tanıyayım abi ya? Dört sene geçmiş aradan.
Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Adam demez mi bana? Baktı baktı.
İşte önemli böyleydi.
Aa dedi yok yapmamız lazım. Bana dedim dört sene evvel de burada seyrettim ya.
Bence iyi.
Ya hangi birinden olacaksın? Gene adamla birbirimize girdik.